O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bir videomuza daha beraberiz. Bu videomuzda O B S Studio ve Streamlabs'ta oyun yakalama sorunu olacak. Ancak bundan önce videomuza abone olup like atarsanız bizi sevindirirsiniz, yardımcı ve destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar, Streamlabs ve O B S Studio ile ilgili e, bazı videolar e, çekmiştik. Bu videolarımızı kanalımıza göz atarak oralardan bulabilirsiniz. Ve o videolarda oyun yakalama, e, siyah ekran sorunu gibi bazı ayarlar var. Onlarda da farklı ayarlar var. Eğer burada yapacağınız ayarla e, yakalayamazsanız, olmazsa sorun yaşarsanız oradaki ayarları da deneyebilirsiniz. Ya da videomuzun altına e, yorumlar kısmına nasıl bir sorun yaşıyorsanız yazabilirsiniz. E, bu sorunlarla ilgili yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçip e, nasıl bir ayar uygulayabiliriz, nasıl e, oyun yakalayabiliriz, bu sorunu nasıl aşabiliriz? Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonraki adımları dikkatlice izleyin ve videoyu atlatmadan izlerseniz e, bazı hatalar yapmamış olursunuz. Şimdi burada Windows on ile ilgili e, genelde bu ayarlar, grafik ayarları Windows onda olur. Buraya nasıl ulaşmanız gerektiği ile ilgili burada arama kutucuğuna, işte burada grafik ayarları ben daha önceden girdiğim için yazıyor ama siz bulmanız için buraya grafik ayarları yazmanız yeterli. Buraya grafik ayarları yazdığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi Streamlabs, e, O B S güç tasarrufunda arkadaşlar. Yani seçenekler güç tasarrufu kaydet. O B S Studio'da aynı şekilde güç tasarrufu kaydet dedikten sonra burayı kapatıyoruz. Şimdi burayı kapattıktan sonra bir diğer önemli adım da şu arkadaşlar. Önce Streamlabs'ı açıyoruz. Öncelikle bunu başlatıyoruz. Bunu başlattıktan sonra oyunumuza geliyoruz. Oyunumuzu başlatıyoruz. Ve oyunumuzu başlattıktan sonra da oyunumuzun diyelim ki e, ben pencere modunu aldım ki bunu küçülttüm burada. Ayarlara girip ayarlardan pencere modunu aldım. Pencere modunu aldıktan sonra da Şu şekilde. Şimdi bu pencere modundayken Streamlabs'ta oyunu nasıl yakalarız? Bu pencere, bu ekran yakalama. Yani buradan da kaydedebilirsiniz isterseniz. Ee, işte bu ekranı tam ekran yaptıktan sonra ekran yakalamadan e, buradan altta bir düğme var. Başlat dedikten sonra bunu aşağıya alırsınız. Oyununuzu e, kaydedebilirsiniz. Ama ben yok hayır sadece oyun yakalamak istiyorum diyorsanız o zaman Streamlabs'ta şurada artı işareti var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra burada oyun yakalama var. Oyun yakalamaya tıkladıktan sonra kaynak ekleme, kaynak ekle diyoruz. Burada ismi isterseniz değiştirebilirsiniz. Buraya oyun yakalama dedikten sonra kaynağı ekle diyoruz. Şimdi karşımıza böyle bir pencere açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada hiçbir ayara dokunmuyoruz. Sadece burada yapmamız gereken şey yakalama modu var. Buna tıklayıp oyunumuzun yakalamasını bekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunumuzu yakaladı. Ekrana geldi. Bu ekrana geldikten sonra buradaki üstteki moda şöyle tıkladıktan sonra belirli bir pencere yakalama diyor. Bunu tıklıyoruz. Bunu tıkladıktan sonra zaten otomatik olarak onu buluyor. Burada P U B G Lite otomatik olarak buluyor. Arkadaşlar bunu bulduktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi ekrana geldi. Şimdi şunu da ekrana genişletme olarak yapalım. Dönüştüre burada sağ tıklıyoruz. Buraya gelip mouse'umuzu sağ tıklıyoruz. Dönüştür şıkkına geldikten sonra burada ekrana genişlet var. Buna tıkladıktan sonra işte burada oyunumuzu kaydetmeye başlayabiliriz. Bakın bu sadece oyun kaydetmek için olan pencere. Bu ise ekran yakalama. Bakın görmüş olduğunuz gibi ekran yakalama. Bu da bunu tutup üste doğru aldığımız zaman oyun yakalama. Ha şimdi burada oyunumuzu ayarlara girip tam ekran veya e, ben genelde kenarsız yapıyorum. Kenarsız yaparak bunu ekranımıza bu şekilde genişletebiliriz. Tamamdır. Bunu genişlettikten sonra burada oyunumuzu ekrana genişletti. Şimdi buradan e, klavyemizin üzerinde Windows işaretine tıklayarak bu şekilde pencerenin açılmasını sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Burada eğer açıldıktan sonra ekran değiştiyse tekrar dönüşlere gelip ekrana genişlet dediğimiz zaman ve bunu da buradan kilitlediğimiz zaman, şurada kilit işareti var. Bunu kilitlediğimiz zaman artık ekranımız hiçbir zaman değişmeyecektir. Şimdi burada e, ekranımızı burada kaydetmeye başlıyoruz. Yani şöyle açayım. Tekrar Windows'ta Diyelim ki antrenman modu. Antrenman moduna girelim. Buraya katıl diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya da girmiş olduk. Yani burada isterseniz oyunumuzu kaydetmeye başlayabiliriz artık. Bakın şöyle gidiyoruz. Tabii ben de O B S Studio'da açık olduğu için, iki tane program açık olduğu için e, tek derecede kasmalar oluyor. Yani şurada e, F P S'im çok düşük oluyor. G P U'dan yediği için. E, kasmasının sebebi o. Oyunun sesini de ben kapatmıştım. Çok ses yapmasın, gürültü yapmasın diye. Gördüğünüz gibi burada e, hala kaydediyor yani. Kayıt işlemini de e, nasıl yapıyoruz? Streamlabs'ta. Burada alttaki e, burada kırmızı bir renk işareti var. Buna bastığımız zaman oyunumuzu kaydedebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi Streamlabs ile ilgili yapmamız gerekenler bunlardı. Şimdi Streamlabs'ı kapatalım. Bunu öğrendikten sonra Streamlabs'ı kapatalım. Ee, şimdi ekranımızı şöyle derseniz tekrar pencere moduna alıp, evet, şimdi O B S Studio'da bunu nasıl yaparız? Bunu göstereyim size. O B S Studio'muzu açtık. Görmüş olduğunuz gibi ekranımız ekran yakalamada. Şimdi buraya artı işaretine tıkladıktan sonra oyun yakalama modunu tıklıyoruz. Bunu ekle diyoruz. Bunu ekle dedik. Görmüş olduğunuz gibi üstte de kırmızı bir işaret, noktacık işaretimiz var. Yani oyunumuzu şu anda yakalamadı. Şimdi buradan sağa tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Bunun üstüne tıkladık. Tamam dedik. Hala gelmedi. O zaman tekrar özellikler diyoruz. Burada mod var. Tam ekran modu var. Bunu belirli bir pencere yakala. Tıkladıktan sonra burada pencere var. Bu pencereye de tıkladıktan sonra oyunumuzu yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuz buraya geldi. Şimdi gördüğünüz gibi. Bunu da ne yapıyoruz? Sağ tıklıyoruz üzerine gelip ve burada dönüştür var. Dönüştüre geldikten sonra ekrana sığdır var. Bunu ekrana sığdır dediğimiz zaman ve burayı da kilitlersek ve görmüş olduğunuz gibi artık oyun yakalama modundayız. Yani bunu aldığımız zaman bu ekran yakalama, yani bunu üste alalım. Şunu üste aldığımız zaman bu ekran yakalama, bu ise oyun yakalama. Yani artık e, oyunumuza girip ayarlara girip bunu Bu şekilde kenarsız yapıp ekranımıza büyüttükten sonra, şu şekilde büyüttükten sonra böyle, e, buradan, e, kaydı başlat veya kaydı durdur diye başlattığımız zaman oyunumuzu kaydetmeye başlarız. Evet arkadaşlar, O B S Studio ve Streamlabs'ta oyun yakalama sorunu ile ilgili bir ayarı daha size göstermiş oldum. Videomu burada sonlandırmadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız bize yardımcı olmuş olursunuz, destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın ve hoşça kalın.
They looked up and saw a star shining in the east, beyond them far, and to the